Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece iki sıradan oluşan çok kolay bir model yapacağız birlikte. Modeli dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. İster bebek örgülerinde, ister bluzlarda, büyük örgülerinde, atkılarda, şallarda, dilediğiniz her örgüde kullanabilirsiniz. Elimde görmüş olduğunuz bu iple öreceğim. İpliğin e, metrajına bakalım. yüz gramında iki yüz elli metre olan orta kalınlıkta bir bebe ipi ve üç buçuk numara şişle anlatacağım ben size modeli. Model için gerekli olan ilmek miktarı üç ve üçün katları artı iki ilmeğe ihtiyacımız var. İlave attığımız bu iki ilmek biri başa biri sona kenar ilmeği olarak kullanılacak. Hazırsak model yapımına geçelim. Geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer tamamen ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok güzel olur. Model için üç ve üçün katları artı iki ilmeğe ihtiyacımız var demiştik. Burada ben dört modellik ilmeği attım. iki ilmek de kenarlar için attım. iki sıra haroşa geçtim. Siz örgünüze nasıl başlayacaksınız? Başlangıç kısmını bitirdikten sonra benimle birlikte modeli kurabilirsiniz. Model uygulamasını tersten başlayarak yapıyoruz. Ee, sadece iki sıradan oluşuyor ve ön yüzden ters sıraya geçmek için bir sıra düz olarak örelim. Bu modele dahil değil. Bu e, modelin hazırlık kısmı. Örgümüzün düz yönü bu taraf olacak, ters yönü bu taraf olacak. Düz yönden bir sıra tüm ilmekleri düz olarak örelim. Şimdi modele başlıyoruz. Bu sırayı tekrar eden örgülerde kullanmayacağız. Modelimizin ilk sırası arka yüzden başlıyoruz. Kenar ilmeği örmeden aldık. Bir kere doladık. Bir ilmek ters. Bir kere doladık. Bir ilmek ters. Bir kere doladık. Bir ilmek ters. Her ilmekten önce bir doluyoruz ve ters ilmeğimizi örüyoruz. Tüm ilmekleri bu şekilde örüyoruz. Bir doladık, bir ters. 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 Dolamayla başlamış olduğumuz için ilmeği örerek bitiriyoruz. Bu da kenar ilmeğimiz. Buradaki kenar ilmekten önce dolama işlemi yapmıyoruz. Modele giren ilmeklerin önünde birer kez dolama işlemi yapıyoruz ve her ilmeğin yanında doladığımız ilmekler var.
Örgümüzün ön yüzünde ikinci sıradayız. Kenar ilmeği örmeden alalım. Şimdi burada ilmeğimiz ve dolananı var yanında. İlmeği sağ şişle tuttum, dolananını açtım. İlmeği sağ şişle tuttum, doladığımızı açtım. İlmeği sağ şişle tuttum, dolananı açtım. üç ve üçün katlarıydı. Bu bir modellik ilmeği açmış oldum. Birinci ilmeği sol şişle tutuyorum. Diğer ikisini içinden geçiriyorum, bırakmıyorum. Bu ikisini sol şişime alıyorum. Üçü de sol şişimde oldu ama şöyle bir çapraz yapmış olduk. Üçünü de birer tane birer tane düz olarak örüyoruz. Şimdi tekrar ikinci model. İlmeği uzattık, ilmeği uzattık. Yanındaki dolana, doladığımız ipliği bırakınca ilmek uzuyor. Birinciyi tuttuk. iki üçü içinden çıkardık. Sol şişe aldık ve üçünü de düz olarak ördük. Tekrar işlemi tekrarlıyoruz. Üçünü de açtık. Birinciyi tuttuk. İlk ikisini e, içinden çıkardık. Sol şişe aldık. üç ilmeği de tek tek düz olarak ördük. Tekrar iki sırayı bitirdik ve modelimiz bu kadar. İlk sırayı, düz ördüğümüz sırayı sadece modele hazırlık olarak ördük. Bundan sonra bu iki sırayı tekrar edeceğiz. Bir model daha yapalım birlikte. Kenar ilmeği örmeden aldım, doladım, bir ters. Doladım, bir ters. Doladım, bir ters. Bir ilmek doluyoruz, bir ters örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Şimdi ön yüze geldik. Yine aynı işlemi yapacağız. Ön yüzde az önce yapmış olduğumuz işlemi. Kenar ilmeği örmeden aldık. İlmeği tuttuk, yanındakini bıraktık. İlmeği tuttuk, yanındakini bıraktık ve üç ilmeği uzattık. Birinci ilmeğin içinden sonraki ikisini geçirdik ve üçünü de düz olarak örüyoruz. İşlemi tekrar edelim. İşlemi tekrar edelim. Her üç ilmekte bir işlemi tekrar ediyoruz.
Böylece iki model örmüş olduk. Böyle üst üste geldikçe modeller kendini gösterecek. Büyük parçaya bakalım. Yan yana ve üst üste model sıralandıkça bu şekilde bir görünüm alacak. Çıtı pıtı, oldukça kolay, herkesin örebileceği bir model. Umarım siz de kolaylıklar örersiniz. Güzel güzel örgülerinizde kullanırsınız. Bugünkü videoyu burada bitiriyoruz. Halen abone değilseniz tamamen ücretsiz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.